Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koray ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl zombi S P yeri yapılır onu göstereceğim. Ama bu S P yeri hani zombi S P'sine gerek yok, spawner'ına gerek yok. İlk olarak şöyle biraz uçalım. Şöyle böyle, tamam zaten doğru gidiyor. Böyle bir yer yapalım. İlk önce kır. Heh. Şuraya, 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 şuraya. Şuraya kırıyoruz. Şuraya bakacak şekilde huni. Şuraya bakacak şekilde huni. Şuraya bakacak şekilde huni. Şuraya bakacak şekilde huni yapıyoruz. Ve şimdi burayı böyle kaplıyoruz. Arkadaşlar bu nasıl desem hani skyblock'larda yapılır, yapılabilir. Ben hemen şuradan alayım. Basamak. Taş basamak. Nerede bu? Tamam işte. Kırık taş basamak. Şöyle şöyle yapıp altını kıracağız da bekle. Hop hop. Ve koy bunu bunu. Şöyle bir yer yapıyoruz. Yapıyoruz. Evet, açıyorum. Böyle bir yer yaptık. Buradan zombileri siz öldürebilirsiniz. Onlar size vuramayacak. Şimdi şöyle. Ay bunu kır. Şöyle biraz yukarı doğru çıkıp ben videoyu durdurayım. Sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Durdurup yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar bu iyi. Şimdi böyle şurayı, şurayı ve şurayı böyle yapıp şuradan hop hop bir, üç, dört, beş. Şunu sayın arkadaşlar, bakın şuradan. Şu sayılı, şu sayılı bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, hop, hop. Böyle yapın. Bakalım düz, doğru mu yaptım? Sakın arkadaşlar hani böyle yapmayın. Şöyle yapmayın. Ee, ışık geçirirse çünkü olmaz. Böyle yapıyoruz. Yapıyoruz. Şöyle hemen ay ay tamam. Bu şu tarafa da yapacağım.
Ve şimdi bakın suları şöyle koyuyoruz. Koyamadım. Anam yanlış koydum. Yanlış koydum. Tamam. Şuraya ve şuraya koyuyoruz. Bakalım oldu mu? Bal gibi oldu hatta. Evet. O düşüyor hala. İşte bu böyle gelecek. Burada da yapalım hemen. Hemen. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Kır. Kaç oldu? Bir. Bekle. Bakın. Bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Düzgün olmuş. Şansa bak. Hepsi şans. Bak tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tamam. Kır. Ve yine suları böyle koyduk. Bakalım oldu mu? Oldu. Şimdi bunu kapa. Şunu kapa. Şurayı kapa. Şurayı da. Tamam. Böyle yapıp hani hepsini yapıp geleyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle yaptıktan sonra bakın böyle bir şey oldu. Artı hava arttı böyle boyutuna göre. Şu şöyle şöyle dur. <laughs> Ay. Tamam. Ay kapıyor. İşte böyle her yeri kaplıyorsunuz. Buradan böyle. Şuradan şöyle. Hop böyle. İşte böyle kapladıktan sonra kare olacak. Geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir şey oldu. İşte. Şimdi iki, üç, üç, dört. Dörtlü böyle ya şeyler yapıyoruz. Dörtlü kap. Unutmayın. Böyle böyle yapıp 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 böyle bitireceksiniz dörtlük. Yapıp geliyor. Evet arkadaşlar, bunu göstermeyi unuttum. Hemen göstereyim. Bir dakika. Hop çıkayım. Tamam. Nasıl göstermedim ben? İlk olarak şöyle chest koyuyoruz. İki tane ve ona doğru yapıyoruz. Şu hop hop dur bu ne? Tamam. İşte böyle böyle ve böyle. Bu kadar. Tamam. Ben onu yapmaya devam edeyim.
Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi böyle kaplayacağım. Böyle her yeri kaplayıp yani yani hepsini her yeri böyle kaplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bitti. Bakın çok çok karanlık. Hatta göstereyim. Bakın çok karanlık. Aha, göz düştü. Hemen kapayalım. Ve orası çok karanlık oldu. Bir zombilerin düşmesini bekleyelim. Oley. Ben bunu Skyblock'unda yapmıştım. Skyblock serisi kesinlikle gelecek, takipte kalın. Ve düşmesini bekleyeceğiz. Ben bekleyeyim. Vallahi billah ben zombi koymayacağım. Belki. Arkadaşlar vallahi ben bir şey koymadım. Aha. Aha duyuyoruz. Aha. Sakin. Aha zombi. Aha. Düşmesini bekleyeceğim tabi. Bakın bak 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 bak. Nasıl da düşüyorlar. Bak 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 bak. Bum bum bum. Vallahi arkadaşlar vallahi billahi de ben koymam. Koyduysam Kur'an çarpsın. Lan düş. Lan düş. Lan düş la. Lan düş. Niye düşmüyor? Her neyse. Her neyse arkadaşlar, bu videonun sonu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Gö Bir dakika. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.